Selamlar herkese. Biliyorsunuz olaylı bir gala geçirmişti zamanında birkaç hafta önce. Şimdi çok farklı bir gala geçiriyor. Bu sefer eski ship'in diyeyim, yani eski flörtün gitti.
Hı hı.
Ama İlayda var içeride. Bugün de İlayda ile biraz pürüzler yaşadı.
Evet.
Yani gittiğinde bir şey hissettin mi? Ben bunu merak ediyorum.
Ya şöyle, her ne yaşarsak yaşayalım. Evet, iyi günlerimiz oldu Leyla'yla, kötü günlerimiz de oldu. İlla ki de tabii ki de üzüldüm. Hani vicdansız bir adam değilim. Sadece ben ne yaşarsak yaşayalım iyisiyle de kötüsüyle de hakkımı helal etmek istedim. Sonuna kadar helal olsun varsa hakkım. Hani ondan da böyle bir tepki beklerdim. O hakkını helal ediyorum diyemediği için o yüzden tamamen yorumsuz kalmak istedim. O yüzden belki susmam da yanlış anlaşılmış olabilir. Ama orada benim susmam tamamen sevindiğimden kaynaklı ya da başka bir şeyden değil. Bana hakkını helal ediyorum diye helallik almamasından kaynaklı sustum. Olsaydı tekrardan tabii ki de hani bir belki de tekrardan sarılmak isterdim. Üzüldüm ama bunu belli etmek istemedim.
Peki İlayda'yla giden durum, hani Yeliz'di, birden İlayda geldi, İlayda'ya yöneldin. Burada da bizim bir kafamız karıştı. İlayda'yla mesajlaşmaya da başlamışsın.
İlayda'dan bana çok güzel bir adım geldi. O adım ister istemez tabii ki de her erkeğin bir hoşuna gider yani. Güzel bir kadından güzel bir adım atmak. Yani şu an için arkadaş olarak sohbet ediyoruz. Dün de
Leyla da sana adım attığı için Leyla da senin tercihin olmuştu bir kadın olarak. Peki İlayda'yla da anlaşamazsan ya ileride Leyla gibi olursa? Senin bir kadına gitmen daha doğru değil mi?
şöyle
Yani deneyimlediğin için söylüyorum bunu yani.
Leyla'dan çok güzel enerji aldığım için buna devam etmek istedim. Sonrasında uyuşmamazlıklar oldu. O yüzden zaten bitti. Şimdi şu an daha temkinli bunu ilerlemek istiyorum. Hani güzel bir enerji aldım diye hemen tanışma yoluna girmek istemiyorum açıkçası. Hani şu an için zaten arkadaşız. Zaten dün mesajlaşmaya başladık. İleride ne olur ne biter bilemem. Belki o beni istemez. Belki ileride uyumsuzluk olur. Belki ben tekrardan istemeyebilirim. Ama bu seferki adımlarım daha emin adımlarla ilerleyeceğim.
Biraz böyle üzgün gördüm. Ayağında da sakatlık varmış. Leyla'nın gitmesine üzüldük. Bakalım Murat'la İlayda ne olacak? Görüşmek üzere.